Sor. Dengim yok inan bana, sevenimle aynı. Varsa sorun açık ara konum Reyhanlı. Kaça kaça oldunuz alayı Antakyalı. Dostlarımın hepsi doğuşta sabıkalı.
Lazım vitamin, yes kanabis, yoktur kokain, antifetamin. Yes. Kefo kardeşim, var mı ateşin? Ver. Dedi ki nerede cano, içinde poşetin.
Adın ince bel, para çok adet. Kola iki buçuk, kıyafet jilet. Yolladım imza İstanbul çek senet. Bizim gibi olmak için sadece dua et.
Adana kebap var, yok telepati. Kimine sevap, kimi sevmez hakikati. Problem de bu, kafa almıyor nasihati. Okey. Çok biliyorsan sen yap yarram.
Nottingham Forest, Amanos Toros. Dedi ben Oros, gücüm like Thanos. Amen Kefo, yaratır kaos. Sağda şakın Blancos, solda Şamperos.
Nottingham Forest, Amanos Toros. Dedi ben Oros, gücüm like Thanos. Amen to Kefo, yaratır kaos. Sağda Şam Blancos, solda Şam Peros.
Kuzen ya içeri girersek? En fazla.